Daha önce de biliyorsunuz 2003 yılında bir Sars virüsü vardı, koronavirüs ailesinden. Kısıtlı kaldı ama yine önemli bir pandemi yarattı. Daha sonra Zika virüsü, MERS virüsü, bir takım virüslerin eşliğinde yıllar boyunca Dünya Sağlık Örgütü'nün uygulaması gereken ve ülkelerin, üye ülkelerin uygulaması gereken bir takım anlaşmalar, çerçeveler hazırlanmıştı. Bunun şu anki yürürlükte olanı 2003 yılındaki SARS virüsünü takiben yapılan bir değerlendirme sonrası oluşturulan Uluslararası Sağlık Düzenlemeleri, International Health Regulations. Aslında uluslararası sağlık düzenlemeleri 196 ülkenin imzaladığı bağlayıcı bir çerçeve, bağlayıcı bir anlaşma. Ve burada sadece Dünya Sağlık Örgütü'nün sekreteryası değil ama birçok ülkelerin kendilerinin yapmaları gereken ve anlaştıkları, söz verdikleri, uygulamaları gereken hazırlıklar vardı. Çok yakın geçmişte olmasa da birkaç yıl önce yapılan bir araştırmada 196 ülkenin 127'sinin uluslararası sağlık düzenlemelerinde yer alan ve yapmayı kendilerini angaje ettikleri hazırlıkları yapmadıkları görüldü. Yani bu tüm dünya çapında ve biraz önce de izledik, dinledik, Avrupa Birliği ülkelerinde bile bir takım hazırlıkların tam yeterince yapılmamış olduğu bir döneme denk geldi. Yine de Dünya Sağlık Örgütü ne yaptı başından beri? İşte 31 Aralık'ta Çin'den ilk rapor geldi, ilk vaka raporu geldi. Orada bir takım konuşmalara, bir takım araştırmalara girişildi lokal bazda. Ve virüsün ne olduğu, nereden çıktığı anlaşılmak üzereyken 10 Ocak'ta Dünya Sağlık Örgütü'nün belki de en önemli rollerinden birisi 10 Ocak'ta Dünya Sağlık Örgütü ilk rehberi çıkarttı. Bu rehber işte bu virüs nedir, ne değildir, ne tür belirtiler gösteriyor, nasıl tedavi edilir, neler yapılır, nasıl önlenir gibi ilk standartları içeriyordu. Daha sonra 30 Ocak'ta yine bu uluslararası sağlık düzenlemelerinin önemli bir komponenti de acil komite, acil durum komitesi. Ve o ay içinde Ocak boyunca acil durum komitesi birkaç kere toplandı. Bu komitenin üyeleri dünyanın çeşitli ülkelerinden enfeksiyon hastalıklarıyla ilgili uzmanlar ve Genel Dünya Sağlık Örgütü'nün bir pandemi ilan edebilmesi için bu komitenin görüşünün alınması lazım. Verilere baktılar, işte vaka sayılarına baktılar, virüsün elde ne varsa o anki bilimsel veri neyse ona bakıp 30 Ocak'ta uluslararası önemde sorun oluşturacak acil halk sağlığı acil durumu ilan edildi. Yani bu aslında pandemi ilan edilmesinden önce yapılan bu birinci ilan, uluslararası önemde acil sağlık durumu ilan edilmesi aslında en fazla önem arz eden şey bu uluslararası sağlık düzenlemelerinin içinde.